Merhaba sevgili seyirciler. Biz yaz temizliğine başladık. Boya badana işlerine başladık. Ve şöyle köşeler nem almıştı, kurumuştu, dökülmüştü. Ve onları eşim şöyle kazıdı, alçıyla yamalar yaptı. Şimdi onları zımparalayacak. Baştan tabii çekmeyi istemedim aslında ama sonra dedim ki hadi çekeyim, paylaşayım. Ve şimdi nasıl yamadığını gösterecek ve nasıl temizlediğini gösterecek. Şimdi eşim alçıyı nasıl hazırladığını anlatacak.
Alçıyı da gördüğünüz gibi önce
Bir miktar su koydu yoğurt kovasına.
o zaman sen devam et, ben anlatmayayım.
Hadi sen anlat.
İyi. O zaman anlatmaya devam edelim bakalım. Alçının içeri, suyun içerisine yavaş yavaş e, dökeceğiz. Ama nasıl dökeceğim ben de bilmiyorum. Öğrenelim bakalım beraber. Şimdi bir anda dökmeyeceğiz. Yavaş yavaş. Yani buradaki mantık şu. Alçı suyu emecek. Bir anda dökersek hepsini emmeden topak topak olur. Ha bunu sonra karıştırarak da giderebilirsiniz ama işte başlangıçta
Risk almak istemiyorsun yani.
ya risk değil, ne riski?
E, topaklanırsa nasıl çözeceksin?
Uğraşmamak ve güzel bir şekilde uygun yapmak için. İki saat karıştıracağına on beş dakika karıştıracaksın. Şaka yaptım. Dök gitsin içerisine. <laughs> Bu ne ya? Böyle iki saat sürüyor.
E ne yapacaksın? İnce iş bunlar işte.
Suyu çok doldurmuşuz.
Suyu çok mu koymuşsun?
Evet.
Neyse onu herhalde kullanacağına göre hani alçıya göre.
Neyse. Şaka maka bir tarafa, alçımız tamamıyla suyu kaplamaya başladı.
Alçı yüzüne çıkana kadar yani, değil mi?
E de tabi dolduracak. Ondan sonra alçı kıvama gelmiş oluyor güzel bir şekilde.
Suyu kapatacak şekilde.
Macun şeklini alacak birazdan.
Evet. Bir kilo alçıya
Ya su, yani bir kilo şu kadar olsun, su da şu kadar olsun diye bir kavram yok. İhtiyacın neyse o kadar ayarlayacaksın.
ona göre.
Şimdi ben bir kilo alçıyı boşalttım buraya.
Evet.
Bir iki litrelik de yoğurt kovası.
Ama suyu
Ya suyu yarıya kadar doldurdum. Şimdi de üzerine de ne yaptım? Alçıya da şöyle suyu emene kadar dolduruyorum. Su yüzüne çıkıncaya kadar.
evet.
Tamam. Şimdi güzelce karıştırırsam alçı
Hmm, evet.
kıvamına gelmiş olacak.
Topaklanma falan olmadı. Gayet güzel oldu.
Aynen. Buradaki mantık da bu.
Evet, çok güzel oldu. Evet, şöyle kabarmış yerleri spatula ile temizliyor. Çatlaklar. Ve şimdi alçıyı, yoğurdu temizlediği yerlere kapatıyor.
Evet, bahçe domatesi de gelmiş. Sesi de geliyordur ama şöyle çatlakları. Yani şöyle çatlaklarımız var duvarlarda. Isıdan, nemden oluşan. Onları şimdik böyle yamayacak. Aşama aşama göstereceğim yine. Evet. Şimdi alçılarla çatlayan, dökülen yerleri yamadı. Onlar kuruyor. Ve şöyle bunlar dün yaptı. Kurudu. Ve şimdi zımparalıyor. Kuruyan yerleri zımparalıyor. Şöyle. Hafif hafif. Nasıl zımparayı anlatabilecek misin? Nasıl yaptığını?
İşte zımparayla da şimdi alçıyla yama yaptığım yerlerin üzerlerini normal aşındırarak güzel bir şekilde eski e, seviyesine gelinceye kadar normal zımparayı sürüyorum. Ondan sonra düzlendiğinde bırakıyorum.
Evet. Zımparana bakabilir miyim?
İşte bu şekilde normal zımparada.
Nereden aldın onu? Nerede buluyorsun yani?
Ya sonuçta saten alçı ve e, zımpara bunların hepsini nalburiyelerde satılmakta. Bu şekilde temin edip işte e, yapılacak işlerde kullanılıyor.
Evet, yapı marketlerinde de vardır. Burası da ikinci kat.
Evet. Güzel oldu ha, zımparalayınca değil mi? Dümdüz oldu.
Hı.
Hiç belli olmuyor desem öyle.
Böyle vurdum. Şimdi böyle dümdüz olacak.
Evet. Bak şöyle zımparalanmış hali. Şöyle. Zımparalanmamış hali. Yanlış söyledim. Ve burası da temizlenmiş hali. Daha boyanmadı. Bir de boyayınca göreceğiz. Evet, boyacıların kralı eşim şimdi boya yapmak için hazırlanıyor ve boyasını hazırlıyor. Evet. Ne yaptın bu boyaya şimdi?
<laughs>
Evet, boyacıların kralı eşim şimdi boya yapmaya hazırlanıyor. Boyasını hazırlıyor. Ben de bu fırsatı kaçırmak istemedim. Hemen çekiyorum. Kolay gelsin.
Kral, kral da olduk be ya.
<laughs> Olacaksın tabii.
<laughs> Yani işte sıradan bir boya işlemi yapıyoruz yani. Yapmaya çalışıyoruz. Odamızı boyayacağız. Daha doğrusu evi boyayacağız. Buradan çıktım diğer odalara da geçeceğiz.
Evet.
İşte duvarlardaki çatlakları kapattık. Köşelerdeki yine aynı şekilde çatlakları da kazıyıp arkasını alçıyla sıvama yaptım. Arkasından da zımpara derken duvarları düzledik. Şimdi boya vurma zamanı.
Evet.
Malum boya da elimizde mevcut. beş litre bir boya vardı. Salondan kalmış boya. Buna da yüz on beş oranında bir su katıp inceltme işlemi yaptık. Şimdi bitmek üzere. Birazdan da e, leğenimize boyayı aktarıp rulomuzla beraber işbaşı yapacağız. Ondan sonra da duvarımızı boyayacağız.
Evet. Hadi kolay gelsin.
Tamam, hadi öyle olsun bakalım.
Evet, başladın. Ne yapıyorsun şimdi o boyayla? Kolay gelsin.
Sana da kolay gelsin.
Evet, boyamız başladı.
Boyaya başladık. Önden de e, daha sonradan da bu rutuş işlemlerini yapabiliriz. Ben şimdi önden başladım. Köşeleri, rulonun değmeyeceği, değmeyeceği yerleri rutuş olarak fırçamızla boyamızı süreceğiz. Akabinde de ruloyla boyaya başlayacağız. Evet. Şimdi köşe bölümleri rutuşu devam ediyor. Bunu bitirelim. Ondan sonra da rulomuza devam edelim.
Evet. Köşelerin astarları tamamıyla çekildi. Şimdi de düz olan rulomuzda boyayacağımız yerlerin boyamasına başlıyoruz. Rulomuzu biraz boyaya değdirip sonra da duvara sürmeye başlıyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi duvardaki tamir yaptığımız yerlerde kapanmış boyayla üzerine dokunduğumuzda tamamen kaybolmuş olarak görüyoruz.
Evet.
Onur Bey boya yapıyor. Güzel gidiyor. Aferin. Aynen.
Oğlum da el attı. Bu da Junior Kral. Boyacılar Kralı'nın oğlu.
Bir elin nesi var, iki elin sesi varmış. Gördüğün gibi.
Güzel oluyor ha. Maşallah maşallah.
Tamam. O boya tamam oluyor. Onu şimdi yeterli. Bir de aynı şekilde alalım. Ondan sonra devam edelim. Rulomuzdaki boya tamamıyla duvara aktarıldı. Evet. Alttaki boyayı güzelce aynen. Aferin.
Büyük bir itina ile boyuyor.